Merhaba, işte Son Haber izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Şimdiki durağımız Kastamonu'nun Azdavay ilçesinden sesleniyoruz sizlere. Balcıoğlu İnşaat Malzemelerinin konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz Sayın Ali Balcı bulunmakta. Bakalım bize sektörüyle alakalı ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Balcıoğlu İnşaat Malzemeleri kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz Ali Bey?
2012 yılında başladık biz bu işe. 8 seneden beri devam ediyoruz. Aslında inşaat bizim babadan dededen gelen bir meslek. Ama biz biraz daha geliştirdik. İşte daha iyi hizmet verebilmek için inşaat malzemeleri kısmında da yer aldık bu bölgede. Yani kesintisiz hizmet vermeye devam ediyoruz. 8 yıldan beri.
Harika. Harika. Peki burada sunulan hizmetler nelerdir? Neler yapıyoruz?
Şimdi şöyle anlatayım. Temelden çatıya aslında bizim işimiz. Sadece malzeme satmakla kalmıyoruz. İşçiliğini de yapıyoruz bu işi. Yani bizim bölgede nüfus az olduğu için hani usta bulma, işçi bulma sıkıntısı çok oluyor vatandaşta. Biz bunu da tedarik etmiş oluyoruz. Hepsini biz üstleniyoruz yani. Taahhüt işi yapıyoruz.
Azdavay'ın nüfusu 2000-2500 olarak.
Aynen 2000-2500 evet.
Sezon olarak da değişiyor sanırım.
Sezonluk bizim zaten işimiz.
Hı hı.
6 ay.
Siz burada toplu olarak da verebiliyorsunuz. Toptan satış ve perakende de.
Tabii ki aynen toptan da satış yapıyoruz. Yani bölgenin dışına da çıkmıyoruz. Bizim sadece Azdavay köyleri.
Hı hı.
Zaten 49 köyüyle 350 mahallesiyle Azdavay bayağı geniş bir yer. 850 kilometrede yol ağı var. Buraya anca yetişiyoruz yani biz.
Hı hı. Pekala, bulunduğumuz sektör inşaat sektörü çok geniş kapsamlı bir sektör.
Evet.
Sizi rakiplerinizden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden tercih ediliyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim. Fiyatlar konusunda çok cazip. Yani %100 kar etme gibi bir amacımız yok. Daha çok vatandaşa hizmet yönüne bakıyoruz biz işin. Bir de nakliyede falan çok yardımcı oluruz. Burada sıkıntı. Yani köyler uzak, iç içe değil. Bu yüzden vatandaş malzemeyi aldığı zaman nakliyesi çok sıkıntılı ama biz kapısına kadar ulaştırıyoruz, teslim ediyoruz.
Hı hı.
Bunun için de bir bedel talep etmiyoruz.
Bu da sizi rakiplerinizden ayıran en büyük özellik haline gelmiş oluyor.
Aynen. Evet. Evet.
Buradan da anlıyoruz ki Balcıoğlu olarak müşteri memnuniyeti sizin için en üst safhada geliyor.
Çok önemli. Aynen çok önemli.
Pekala. Bulunduğumuz sektör bir hizmet sektörü, memnuniyet gerektiren bir sektör.
Hı hı.
Bu sektörde karşılaştığınız sıkıntılar neler?
Yani herkesin gönlünce olamıyorsun tabii ki. İnsanların istekleri bitmiyor. Yani biz elimizden geldiğince karşılamaya çalışıyoruz. Tabii en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Ama gene de memnun edemediğimiz kişiler çıkıyor yani arada.
Şöyle söyleyeyim, sektörde inşaat malzemeleri çok çeşit. Yani seçenek çok. Hepsini burada bulunduramıyoruz tabii ki ama en iyilerini sunmaya çalışıyoruz insanlara.
Hı hı.
Memnun etmeye çalışıyoruz yani.
Sektörün en büyük sıkıntısı da kalifiye eleman.
Kalifiye eleman aynen. Hele böyle nüfusu az olan ilçelerde bizim için çok sıkıntı. Eleman bulamıyoruz burada. Dışarıdan getiriyoruz.
Pekala, ileriye dönük hedeflerimiz neler? İleride sizleri nerelerde göreceğiz?
Biz memleketimizdeyiz daima. Biz buraya yatırım yapmaya. Yani benim yaşıtlarımda Azdavay'da kalan çok az arkadaşım var. Hepsi kolay yolu seçtiler. Burayı bırakıp gittiler, gurbete gittiler. Ama biz burada kaldık. Buraya hizmet etmeye devam edeceğim yani.
Hı hı.
Elimden geldiğince.
Bu zamana kadar kaç proje tamamladık?
Sayısı çoktur. Tek tek hatırlamıyorum. Ama güzel işler yaptık memlekete.
Kaç kişilik bir kadroya sahibiz şu anda?
Şu an 30-35 kişiyiz.
Harika. Pekala, buradan son olarak Azdavay halkına ve müşterilerinize vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Yani şöyle söyleyeyim. Bizi desteklemelerini istiyoruz ya. Biz buranın evladıyız. Yani ne zaman başları sıkışsa biz buradayız. Her türlü yardımlarına da koşarız. Onlardan da istediğimiz bize sahip çıkmaları. Hani nasıl söyleyeyim? Dışarıda tabii ki gelen oluyor bize mesela. Bu mal dışarıda 1 lira ucuz. Tabii ki olabilir ama yani 1 lira için bizi değişmeyin diyoruz yani.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetinizden dolayı sizlere çok çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Balcıoğlu İnşaat Malzemeleri olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum Ali Bey.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Evet, işte Son Haber izleyicileri, bugün sizlere Kastamonu'nun Azdavay ilçesinden seslendik. Balcıoğlu İnşaat Malzemeleri'nin konuğuyduk. Kaliteli bir hizmet almak istiyorsanız, işin ehli bir firmayla çalışmak istiyorsanız bir kez de olsun Ali Bey'i ziyaret edin diyoruz. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.